Merhaba arkadaşlar, Nazlı'nın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şal yapımımızın ikinci bölümündeyiz hanımlar. Birinci bölümünde bu kısmına kadar beraber örmüştük. Birinci bölümü kaçıran arkadaşlarımız sağ üst köşedeki i harfini tıklayarak şal yapımımızın birinci bölümüne ulaşabilirler. Ve kaldığımız yerden şalımızı örmeye devam edelim. İlk ilmeğimi örmeden şişime taktım. Ardından 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane ilmeğimi düz örerek geldim. Dolama kısmında olduğum için bir tane şişime doladım. Bakın ardından bu sıramızda karnabahar örneğimizi yapıyoruz hanımlar. Sırada gelen iki tane ilmeğimi bir olarak aldım. Ardındaki iki ilmeği de bir olarak aldım. Bir sonraki iki ilmeği de bir olarak aldım. Toplamda 3 tane kesimimi yapmış oldum. Şimdi bir doladım, bir tane ilmeğimi ördüm. Bir doladım, bir tane ilmeğimi ördüm. Bir doladım, bir tane ilmeğimi ördüm. Şimdi dolamış olduğumuz ilmeklerimizi sayalım. 3 tane kesimden sonra 1, 2, 3, 4, 5. 6. dolama işlemimi yaptım. Sıradaki 2 tane ilmeğimi bir olarak ördüm ve kesim işlemimi başlattım. İkinci kesimim işlemim 3, 4, 5, 6. Ardından tekrar dolama işlemimizi başlatıyoruz. Bir tane yaptım, bir ördüm. Başına doladım, bir ördüm, başına doladım, bir ördüm. Şimdi dolamış olduğumuz ilmeklerimizi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 6. dolama işlemimi yaptım. Sıradaki iki tane ilmeğimi bir olarak ördüm. Bir kesim yaptım. İkinci kesimimi yaptım. Son olarak üçüncü kesimimi yaptım. Artış yapmış olduğumuz kısımdayız. Bir tane doladım. Arada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane ilmeğimi ördüm. Bir doladım. Bu kısımdayız. Karnabahar örneğimizi yapalım. Doladıktan sonra sırada gelen 2 tane ilmeğimi bir aldım. Sırasıyla 3 defa kesimimizi yapalım. 3 defa kesimimizi yaptıktan sonra bir dolayalım, bir örelim. İşlemimizi 5 defa tekrarlayalım. Burada sayalım. 1, 2, 3, 4. Bununla beraber 5 oldu. Bir tane doladım. Yani 6.yı doladım. Sırada gelen 2 tane ilmeğimi bir olarak ördüm. Ardından sırasıyla 6 defa çift çift ilmeklerimizi örelim. Artış yapmış olduğum ilmeğim ardından 1, 2, 3, 4, 5 tane çift olarak ördüm. Son olarak 6. çiftimi de ördüm hanımlar. Şimdi dolama işlemindeyiz tekrar. Bir doladım, bir ördüm, bir doladım, bir ördüm, bir doladım, bir ördüm, bir doladım, bir ördüm. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 6. dolama işlemimi yaptım. Sıradaki 2 tane ilmeğimi bir olarak aldım. 1, 2, 3 tane kesim işlemimi tamamladım. Dolamış olduğum ilmeğim ardından 3 tane çiftli olarak ördüm. Şimdi artış kısmımızdayız. Bakın burada karnabahar örneğimizin bittiği ilmekten hemen sonra dolama işlemimizi tekrarlıyoruz. Herhangi bir farklılık yok. Sonda kalan ilmeklerimizi de örerek sıramızı tamamlayalım hanımlar. Arka yüz sırasında var olan tüm ilmeklerimizi düz örerek arka yüz sıramızı tamamlayalım. Tüm ilmeklerimi düz örerek sıramı tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Beraberce 1, 2, 3 tane karnabahar örneği çalışması yaptık hanımlar. İyice anlaşılır oldu diye düşünüyorum. Bakın bu kısımda bizim kenarda 4 tane ilmeğimiz vardı hanımlar. Artış yaparak kaça çıkardık bakalım. 2, 4, 6, 8, 9, 10 tane. Şu anda 10 tane ilmeğimiz var. Bakın karnabahar ilmeğinden önce 10 tane ilmeğimiz var. Bu kısımda toplamda 21 tane ilmeğimiz oluncaya kadar artışlarımızı devam ettirelim. Aynı şekilde burada da 21 tane ilmeğimiz olacak. Burada da 17 sağda, 17 solda olacak hanımlar. Bir tane de ortada ilmeğimiz olacak. Burada da toplamda 35 tane ilmeğimiz olacak. Dengeli şekilde artışlarınızı devam ettirdiğiniz zaman söylemiş olduğum rakama ulaşırsınız hanımlar. Karnabahar örneğimizi devam ettirelim. Bu kısımdaki artışlarımızı da söylediğim rakamlara kadar örüp gelelim. 4 kısımda ilmek artışlarımı yaparak gerekli ilmek sayısına ulaşıncaya kadar örgümü devam ettirdim. Bu kısımda gözden kaçırmış olduğum bir nokta var hanımlar, sizlere belirteyim. Burada 21 tane ilmeğimiz oluncaya kadar artışımızı devam ettirelim demiştim. Burada 21 tane artış yaptığım zaman orta kısımda 33 tane, bu kısımda 33 tane ilmeğim vardı. Onun için burada tekrar bir tane daha artışımı yaptım ve 22 tane ilmeğim oldu. Burada kenar ilmeğimiz 4 tane vardı. Karnabahar örneğimizi başlatacağımız sırada ilk 5 ilmeğimizi ördükten sonra dolama işlemimizi yaptık. Ardından karnabahar örneğimizi kurduk. Yani buradan itibaren kenar ilmeğimiz 5'e çıkmış oldu. 5'in üzerine 17 ilmek artışı yaptığımız zaman 22 tane ilmek olması gerekiyor. Şu anda bu kısımda 22 tane ilmeğim var. Bu kısımda 35, bu kısımda tekrar 22 tane ilmeğim var. Burada ilik kısmını değiştireceğiz. Artış yapmış olduğumuz kısmımızı. İlk olarak 5 tane ilmeğimizi düz olarak örelim. 2, 4, 5. Ardından dolama işlemi. Geride kalan tüm ilmeklerimizi düz örerek orta kısma doğru ilerleyelim. Burada artışımızı durduruyoruz. Bu kısımda yapıyoruz. 5. ilmeğimizden sonra ilk artışımızı yapmış olduk. Orta kısma doğru düz örerek devam edelim. Orta kısma doğru geldim. Bakın karnabahar örneğimin son ilmeğini ördüm. Bakın burada normalde dolama yaptıktan sonra bu kısma geçiş yapıyorduk. Burada artık dolama işlemimizi durduruyoruz hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 tane ilmeğimi ördüm. Karnabahar ilmeğimden hemen sonra sonuncu ilmeğimden sonra 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17. 17 tane ilmeğimi ördüm. Bir doladım. 18. ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir doladım. Şimdi yapmış olduğumuz işlemimiz bu kısımdaki işlemin aynısı hanımlar. 17 tane ilmeğimizi sağ tarafa ayırdık. Bir doladık, bir düz ördük, bir doladık. Ardından 17 tane ilmeğimizi düz örerek devam edelim. Bakın bu kısımda artış yapmış olduğumuz yerimiz var. Normalde burada artışımızı yapıyorduk. Üçüncü artışımızı. Ardından karnabahar ilmeklerimize geçiş yapıyorduk. Şimdi burada artış yapmadan karnabahar ilmeklerimize geçişimizi yaptık. Sıra sonunda 5 tane ilmeğimiz kalıncaya kadar düz örerek devam edelim. Sıra sonunda 5 tane ilmeğim kalıncaya kadar düz örerek geldim. Bakın burada artış kısmımız var. Burada artış yapmadan direkt geçişimi yaptım. Artışımı bu kısımda yapıyorum. Ardından 5 tane ilmeğimi düz örerek sıramı tamamladım. Şimdi örgümüzün arka yüzündeyiz. Bu kısımda 1, bu kısımda 1, burada bir de burada. Toplamda 4 kısımda karnabahar örneğimizi başlatacağız hanımlar. Arka yüz sırasında ilk olarak karnabahar örneğimizin zeminini hazırlayacağız. 3, 4, 5 dolamış olduğum ilmeğim dahil 6 tane ilmeğimi düz örerek bu kısma doğru geldim. Ardından ipimi arka kısma doğru aldım ve ilmeklerimi ters örerek devam ediyorum. Diğer artış bölümüne kadar tüm ilmeklerimizi ters örerek devam edelim. Orta kısımdaki artış yerine kadar tüm ilmeklerimi ters örerek geldim. Artış yapmış olduğum ilmeğim, bakın ipimi arka kısma doğru bıraktım. Artış yapmış olduğum ilmeğim 1, orta kısımdaki 2, bir sonraki artış ilmeğim 3. Üçünü düz örerek geldim. İpimi kendime doğru aldım ve geride kalan ilmeklerimi sıra sonuna doğru ters örerek devam ediyorum.
Sıra sonundaki artış kısmımıza kadar ters örerek devam edelim. Sıra sonundaki artış kısmıma doğru ters örerek geldim. İpimi arka kısma bıraktım. Bakın artış yapmış olduğum 1, ardından 2, 3, 4, 5, 6 tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Dönüşümü aldım. Bu sıramızda bu kısımlardaki karnabahar örneklerimizi başlatacağız. İlk olarak 6 tane ilmeğimizi düz örerek şişimizin üzerine alalım. Bakın 2, 4, 6. Bir tane doladım. Bakın dolama işlemimi alt sırada yaptığım dolama ilmeğini de ördüm. Sonrasında artışımı yaptım. Burada da hemen karnabahar örneğimizi başlatıyoruz. İlk iki ilmeğimi bir ördüm. Ardındaki iki ilmeği bir ördüm. Ardındaki iki ilmeği de bir ördüm ve 3 defa çift aldım. 6 tane ilmeğimi 3'e düşürdüm. Ardından dolama işlemine başlıyorum. Bakın bir doladım, bir düz ördüm. Bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım, bir düz ördüm. 5 defa aynı işlemi uyguluyoruz. Bakalım 1, 2, 3, 4, 5. Fazla örmüşüm. 1, 2, 3, 4, pardon bunu tekrar öreyim. Bakın 5 defa dolama işlemini yaptık. Bir dola bir ör, bir dola bir ör olarak 5 defa aynı işlemi uyguladık. 6. dolama işleminde sırada gelen 2 ilmeğimizi bir olarak örelim. Ardından 2, 3, 4, 5, 6 defa kesim işlemimizi yapalım. İlk etapta 3 defa kesim yapıyoruz. Ardından 1, 2, 3, 4, 5 tane dolama işlemimizi yapıyoruz. 6. dolamamızdan sonra sırada gelen 2 tane ilmeğimizi bir olarak örüyoruz ve kesim işlemlerimizi başlatıyoruz. Ardından 2, 4, 6 defa kesim işlemimizi yaptıktan sonra bir dola, bir ör, bir dola, bir ör, 5 defa aynı işlemi tekrarlıyoruz. Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5 defa yaptık. 6. dolamamızı yaptıktan sonra sırada gelen 2 ilmeği bir olarak aldık. Ve 6 defa kesimimizi tekrarlayalım. 3 oldu. 4, 5, 6. Ardından bir dola bir ör işlemini 5 defa tekrarlayalım.
Tekrarladıktan sonra muhakkak sayalım hanımlar. Örneğimiz düzgün şekilde otursun. 1, 2, 3, 4, 5. Ardından 6. dolamamızı yapıp sırada gelen 2 ilmeğimizi 1, 2 ilmeğimizi 1, 2 ilmeğimizi 1 alarak 3 defa aynı işlemi tekrarladık. Bu kısımdaki ilmekleri de karnabahar örneğimize dahil ediyoruz. 3 defa yaptık. 4, 5, son olarak 6. Sayalım. 2, 4, 6. 6 defa çift alarak geldik. Bir doladık, bir düz. 5 defa bir dola, bir düz işlemimizi yapalım. 1, 2, 3, 4, 5. 6. defa doladıktan sonra 1, 2, 3 defa kesim işlemimizi yaptık ve bir kısmımız tamamlanmış oldu hanımlar. Şimdi tam orta kısımdayız. Bakın 3. kesim işlemimizi yaptıktan sonra hemen artışımız için dolama işlemimizi yapalım. Ardından 1, 2, 3 tane düz ilmeğimizi ördük. Başına doladık. Bu kısımda hemen karnabahar örneğimizi başlatalım. 1, 2, 3 defa çift olarak aldım. Ardından bir dola, bir düz, bir dola, bir düz, bir dola, bir düz işlemimizi 5 defa tekrarlayalım ve sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 6. dolama işlemimi yaptım. Sırasıyla 6 defa çift olarak örelim. 2 oldu. 3, 4, 5, son olarak 6. 6 tane kesimimizi yaptıktan sonra bir dola, bir düz, bir dola, bir düz işlemimizi 5 defa tekrarlayalım ve sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 6. dolama işlemimizden sonra tekrar kesim işlemimize geçelim. Birinci kesimimi yaptım. 2, 3, 4, 5, son olarak 6. Bu işlemlerinizi yaptığınız zaman hanımlar muhakkak sayın. 2, 4, 6. Doladım, düz ördüm. Doladım, düz ördüm. 5 defa işlemimizi tekrarlayalım ve sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 6. defa doladığımız zaman kesim işlemimize hemen başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, son olarak 6. Hemen sayalım. 2, 4, 6. Ardından bir dola, bir düz, bir dola, bir düz, 5 defa aynı işlemi tekrarlayalım. 1, 2, 3, 4, 5 defa doladıktan sonra bir dola, sırada gelen 2 ilmeği 1 olarak aldık. 1, 2, 3 tane kesim işlemimizi yaptık ve bu kısma da karnabahar örneğimizi indirmiş olduk hanımlar. Şimdi sıramızın sonuna gelmiş oluyoruz. Bakın hemen karnabahar ilmeğimizin sonuncusunu yaptıktan sonra bir doladım. Geride kalan 6 tane ilmeğimi düz örerek devam ediyorum. Şimdi örgümüzün arka yüzündeyiz. Arka yüz sırasında var olan tüm ilmeklerimizi sıra sonuna kadar düz örerek devam edelim. Düz örerek tüm ilmeklerimi tamamladım. Şimdi örgümüzün ön yüzündeyiz. Bu sıramızda karnabahar örneğimiz yok hanımlar. Bildiğiniz üzere bir ön yüz sırasında karnabahar örneğimizi yapıyoruz. Bir ön yüz sırasında yapmıyoruz. Bu sıramızda belirtmiş olduğum kısımlarda artışlarımızı yapacağız. Bakın ilk etapta 7 tane ilmeğimizi öreceğiz. Ardından dolama işlemi. Orta kısma vardığımız zaman burada artışımızı yapacağız. Orta kısımda 5 tane ilmeğimizi öreceğiz. Tekrar artış işlemi. Sıra sonunda da bakın sonuncu karnabahar ilmeğini ördükten sonra bir dolama işlemi, ardından sıra sonundaki 7 tane ilmeğinizi tamamlayacaksınız. Arka yüz sırasını da beraber geçelim hanımlar. Ön yüz sıramın sonuna geldim.
Şimdi örgümüzün arka yüzündeyiz. Arka yüz sıramızda da hanımlar bakın artış yapmış olduğumuz kısma kadar düz örgü, ardından ipimizi kendimize doğru alalım. Orta kısımdaki artış bölümüne kadar tüm ilmeklerimizi ters olarak örelim. Ardından ipimizi diğer kısma doğru bırakıp orta kısımdaki artışlarla dahil 2, 4, 6, 7 tane ilmeğimizi düz olarak örelim. Ardından ipimizi tekrar kendimize doğru alıp sıra sonundaki artış bölümüne kadar ters örgü olarak devam edelim. Ardından sonrasında kalan ilmeklerimizi de düz örerek arka yüz sırasını tamamlayalım. Arka yüz sıramı tamamladım. Örgümüzün ön yüzündeyiz. Bu sıramızda tekrar karnabahar örneğimizi yapacağız hanımlar. Nasıl yapacağınızı sıra başından göstereyim. Bakın ilk ilmeğimi örmeden taktım. Ardındaki ilmeklerimi düz örerek devam ediyorum. 2, 4, 6, 8 tane ilmeğim var. Bir doladım. Ardından 2 ilmeğimi bir ördüm. Bir sonraki 2 ilmeğimi bir ördüm. Bir sonraki 2 ilmeğimi bir ördüm. Karnabahar örneğimizi 3 tane kesimle başlatıyoruz bu kısımda. Bu kısımda da 3 tane kesimle tamamlıyoruz. Ara kısımları detaylı şekilde bir önceki sırada göstermiştim hanımlar. Başlangıcımız bu şekilde 3 kesim, ardından 6 dolama işlemi, 6 kesim, 6 dolama, 6 kesim, 6 dolama, 6 kesim. Bu şekilde devam ediyoruz. Sonda 6 tane ilmeğimizi de çift çift alarak bu kısmı tamamlıyoruz. Ardından bir dola ara kısımdaki ilmeklerimizi örelim. Tekrar bir dolayıp bu kısımda tekrar 3 kesimle başlayıp ara kısımda yapılması gereken 6 dola 6 kez, 6 dola 6 kez işlemimizi sona doğru devam ettirelim. Ardındaki 3 tane kesimimizi de yapıp karnabahar örneğimizi tamamlayalım hanımlar. Karnabahar örneğimi yaparak sıramı tamamladım. Şöyle hemen özetli şekilde göstereyim hanımlar. 2, 4, 6, 8 tane ilmeğimi ördüm. Bir doladım, 3 kesim yaptım. Ardından 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane dolama işlemi yaptım. Ardından 2, 4, 6 kesim işlemi, tekrar 6 dolama işlemi, 6 kesim işlemi, ardından tekrar 6 dolama işlemi, 6 kesim, 6 dolama, ardından 3 kesim. Bu şekilde bu kısmımı tamamladım. Ardından bir doladım. Arada bulunan ilmeklerimi düz örerek geldim. Bu kısımda tekrar bir doladım. Karnabahar ilmeklerime vardığım için. Ardından tekrar 3 kesim işlemi, 6 dolama, 6 kesim, 6 dolama, 6 kesim, 6 dolama, 6 kesim, 6 dolama işlemi. Son olarak 3 tane kesim işlemimi yaparak karnabahar örneğimi tamamladım. Ardından bir doladım. Sıra sonunda kalan ilmeklerimi de düz örerek sıramı tamamladım. Örgümüz bu şekilde devam edecek hanımlar. Karnabahar örneğimizi gösterdiğim şekilde devam ettireceksiniz. Bu kısımda toplamda 35 tane ilmeğimiz olacak. Bu kısımda da bakın şu anda kaç ilmeğimiz var? 2, 4, 6, 8, 9 tane ilmeğimiz var. Bu kısımda 22 tane ilmeğimiz oluncaya kadar artış işlemimizi devam ettireceğiz ve karnabahar örneğimizi devam ettireceğiz. Bu kısımda da 35 tane ilmeğimiz olacak. Artışlarımızı yaparak bu kısımda tekrar 22 tane ilmeğimiz oluncaya kadar artışlarımızı yapalım. Karnabahar örneğimizi de göstermiş olduğum şekilde devam ettirelim hanımlar. Tekrar gelelim. Sizlere göstermiş olduğum gibi 4 kısımda ilmek artışlarımı yaparak gerekli ilmek sayısına ulaşıncaya kadar örgümü devam ettirdim. Bu kısımda toplamda 22 tane ilmeğim var. Orta kısımda toplamda 35, diğer yan kısmımızda da tekrar 22 tane ilmeğim var arkadaşlar. Ön yüz sırasında sonuncu ilmek artışlarımı yaparak sıra sonuna kadar devam ettim. Buradan sonrasını da 3. bölümümüzde devam edeceğiz hanımlar. Çünkü şalımız biraz teferruatlı şekilde ilerliyor. Onun için tam detaylı şekilde öğrenebilmeniz için bölüm bölüm yayınlamak zorunda kalıyorum. 3. bölümümüzde buluşmak ümidiyle hoşça kalın. Allah'a emanet olun.